Evet, günaydın, günaydın canlarım benim, günaydın. İsmoş, ne yapıyorsun sen anneannem?
Ben oyuncaklarımla oynuyorum.
Ne oynuyor?
Oyuncaklarımla oynuyorum.
Günlerimiz aydın olsun inşallah. Evet, bugün sizlere MÜKÜYLE Side'de geçen bir iki günlük bayram tatilimizi anlatacağım. Siz bayılıyorsunuz benim o şekilde anılarımı anlatmaya. Ama İsmoş'la dedik bir açalım, neden? Bir şöyle yakınlaşayım. Sen bilmiyorsun acaba neden seninle açıyorum.
Neden?
Sen dur dur. Bazı arkadaşlar demiş ki İsmail'in gözleri çok güzel. Bir yakından zoom yapar mısınız? O gözler çok canlar yakar demişler. Bir bak bakayım şöyle, açma gözünü. <laughs> Öyle çeyrek çok güzel geliyor oğlum. Evet, çocuğumun gözleri çok güzel. Şansı bahtı güzel olsun. Onun için arkadaşlarımızı kırmayalım dedik. İsmail'in gözlerine şöyle zoom yaparaktan başlayalım anılarımıza. Hadi bakalım, sen oyun oynuyorsun, dersini yapmayacaksın mı?
Bugün günlerden neydi?
Bugün günlerden ne?
Ne?
Perşembe.
Yarın cuma, yarın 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 nasıl?
Yarın cuma, kaynananın çoma. <laughs> Bak burada kardeşin sana çok benzemiş İsmail. Şuradaki resim biraz tombik olsa değil mi?
Ha?
Bak çocuğumun gözlerine, gözlerine. Ablalar öyle demiş. Maşallah o İsmail'in gözleri ne kadar güzel. Çok canlar, sakın anneannem öyle can manyak kim deme. Ağza bak ağza. Aman İsmail baksana, kabaklık yakışıyor sana İsmail, ne yapsak? Saçlarını sıfıra mı vursam gene?
Hayır.
<laughs> He?
Hayır.
Olmaz mı?
Bu saçlarım iyi.
Saçları oğlumun çok güzel olmuş böyle. Değil mi anneannem? Evet, anneannen şimdi kahvesini alsın otursun. Tamam mı? Hadi bakalım. Bahsettiğim gibi Mükü ile geçen iki günlük Side'de bizim bir bayram tatilimiz var. Hayretler içinde kalırsınız. Kahvemizi aldık, yanında eşantiyon Hakan. <laughs> Tatlı yerine iş yapıyor kızlar. O da anneannesini dinliyor yanında artık. Sabahları bizim yanımızda. Ama bıkırdamak yok. Karnın tok, altın temiz. Evet. Evet, başlayalım anılarımıza. Şimdi benim hiç unutamadığım anılarımdan bir tanesi bu da. Yani çok güzel gittik, başladık ama maalesef hiç de güzel bitmedi sonu. Sonucu hüsran oldu. Kız kahvelerinizi alın siz de. Yanına burada Hakan'ımız var.
Vallahi Kurban Bayramı mıydı? Bir bayramdı ama Şeker Bayramı mıydı? Hangi bayramdı? Ondan tam emin değilim yani. Yalnız bir bayramdı. Biz Mükü'yle tatile çıkacağımız zaman ikimiz aynı günde ayarlıyorduk. 3 günde falan izin alıyorduk. Bir haftalığına çıkıyorduk. Ama nedense o bayram 3 gün olduğu için vallahi hangi bayram bilemeyeceğim. İzin de öyle alma gereği duymadık. Dedik yani bu bayram aslında gitmeyelim. Kızlar toparlandı, Belginler falan çocuklara. Hatta Belgin dedi anne dedi. Hadi gel hep beraber gidelim. Onlar yerlerini ayırtmışlardı bir ay önceden tatil köyünden. Dedim yok siz gidin dedim, ben gelmeyeyim. Onlar çoluk çombak toplandılar. Gidecekler yani, hazırlandılar. Neyse Mükü bize geldi. Arife günü mü geldi o? Öyle geldi herhalde, evet. Yanılmıyorsam ya Arife günü geldi. Kızlar tabii yola çıkacak. O da bize geldi. Ben büyüğüm ya. Bu arada soruyorlar sen görümce misin diye. Yok ben Mükü görümce mi diye. Mükü görümce değil. Mükü abimin hanımı. Görümce benim. Ama gelin görümce gibi asla hiç biz birbirimizi görmedik yani. Bir kardeş gibi desem kardeşten öte insanın hani bir dostu olur ya, her şeyini paylaştığı o şekilde yani birbirimize. Birbirimizin ufak tefek tatlı atışmaları da olur. Yani onları bile es geçeriz biz. Ay maşallah çocuğum da beni dinliyor. Öyle uslu uslu otursan. Neyse geldi, ben dedim ona ya gitmeyelim 2 günlüğüne, hakikaten yorgunluk oluyor. Ben tatilinde hakikaten tatile dinlenme amaçlı gidiyorsun ama yorulup geliyorsun. O da yani ayrı bir yorgunluk. Ben zaten deniz ve havuz sevmiyorum. Pek benim ilgimi çekmiyor. Ha, denize giderim, severim. Kenarında oturmayı severim ben. Çok fazla öyle şeyim yoktur benim. Yani ondan biz tatillere çok gitmişiktir. Bir hafta falan olsun. Bir gününü tam gün bile girmemişimdir. 5 dakikada o da onun zoruyla. O girer havuz olsun, deniz olsun. Ben de böyle şenzokta oturur <laughs> onu kremlerim. O mübarek su kuşu. Girdi mi çıkmaz. Su kuşu mu diyeyim, deniz <laughs> anası mı diyeyim. İçinde uyuyacak yatak olsa. O derece yani. Neyse illaki şimdi dedim hadi gidelim, ısrar ediyor. Dedim yani 2 gün ne olacak? Şuradan dedim bir gün Konyaaltı'na gideriz. Ertesi günü bir günde dedim Lara'ya gideriz. Yani Antalya'da dedim gerek yok. Yok gidelim. Nereye gidelim düşündük, Alanya mı? Dedik yok uzak. Kemer mi? Yok dedik. Side'ye gidelim diye karar verdik.
Yarım saat 40 dakika Side'de. İyi tamam dedik, hadi oraya gidelim. Kapandı. Ha, açıldı. Hemen apar topar benim büyük bir kol çantam var. Hemen o kol çantamın içine pijama, işte sahilde giyecek kıyafet, şort mort, onları hemen tek koluma taktım. Yürü onlara. O zaten hazırmış. Havlusu mavlusu hemen tık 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 koydu. Biz bak bak dedim ben ona, kız çok yaşa, iyi yaşa, sağlıklı yaşa. Ondan sonra kız bak dedim, yer bulamayız. Buluruz buluruz. O taktı ya, bir de çok inattır. Taktı gideceğiz. Dedim hadi kırmayayım. Neyse biz çıktık yola, vurduk çantaları omuzumuza otogara. Oradan bindik gittik tabii ki. Bu bahsettiğim Nurişim de geçen sene gelmişti Side'ye bayramda. Özellikle onun için de biz gitmiştik. O zaman da biz yer bulamamıştık. Nereleri gezdik bulamadık. Sonunda otel sahipleri kendilerine ayrılan bir odayı bize tahsis ettiler. Allah razı olsun. Dediler işte isterseniz hani biz kendimizi ayırmıştık burayı size. Artık yalvardım dedim, Bursa'dan arkadaşım geliyor, onunla görüşmem lazım. Daha gideceğim, nerede kalıyor onu bulacağım. Yani o bayram değil. Ama işte aralarında 2,5-3 ay var. Gene hemen o dedim ya, bir kurban ya şeker. O bayramlardan biriydi. Gittik. Bir zar zor yer bulduk. Yürü yürü dedim sana, dedim değil mi? Bu da dedim rezillik, ne tatili? Alacaksın çantanı, giyeceksin içine mayonu mayonu kıyafetini, inivereceksin şuradan. 10 dakikalık yer. Dinlemez. Dik kafalı. Ben de sabırlıyımdır. Neyse gittik. Bismillah dedim, bir dur. Bir soluklanalım. O hemen giyinecek, hop denize havuza dalacak o. Dedim bir dur. Hemen dolaba üstümüzdekileri koyduk ettik. Zaten çıktığımızda öğleni geçtiydi, akşamüstü. Dedim şöyle bir dedim etrafı gezelim. Dolaşalım. Bu girmesek de olur. Ben zaten girmiyorum. Tamam dedi, bu geldi ya, getirttirdi ya beni. Çıktık. Biz bundan sağa solu dolandık ettik, işte bir yerde oturduk. Çay, kahve, mahve derken hafif akşamüstüne doğru geliyor saat. Dedim hadi gidelim artık, yemeğimizi de yeriz. Biz ondan da bir araya geldiğimizde genelde hiçbir şey yapamazsak, evde bile olsak işimizi gücümüzü yaptık mı hemen otururuz ondan biz karşılıklı oynuyoruz. İkimiz karşı karşıyayız. Okey oynarız. Bir de karşılıklı eşli otururuz. <laughs> Sende o taş var mı? Bende bu taş var mı?
Hani öyle de çok güzel zaman geçiririz. Neyse geldik. Havada baktım böyle birdenbire işte bilemezsin havayın ne olacağını. Bozmaya başladı. Anam hava karardı etti. Anam havada akşama doğru bir yağmur, bir yağmur öyle böyle değil. Döktürüyor. Bizim Mügün'ün suratı asıldı sanki ben yağdırdım. Ne paşaların paşası, Hakan'ım, kuşum, nazım, balım. Söyleniyor, söyleniyor ya bir dedim sabır, sabır dedim yarın açar bu Antalya yaz yağmuru ne olacak? Yani. Bir de yağmurlu havada da korkuyor girmeye. Aslında yağmurlu havada daha güzel oluyor. Deniz sıcacık oluyor. Ama hava birden karardı. Gel bakayım anneanne. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hadi bakalım. Hadi paşam. De işte ben de onu teselli ama vır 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 çenesi de düştüm. Hiç durmaz. Durmadan konuşuyor. Ben de hiç sesimi çıkarmadım. Hadi o akşam dedim dur. Bir yarın olsun. Yodo. Ama yeni emdin sen de. Sen yeni emdin aranıyorsun anneannem. Sen yeni emdin. Dedim şimdi bu denize havuza giremezse dellenir. Huyunu da biliyor. Neyse akşam oldu. Ben sabah tabii erken kalkıyorum. Onu bırak o uyur. Öğlene kadar. Bazen kızarım ondan biz tatile gittiğimizde. Ne için geliyorsun tatile? Tatilin tadını çıkarmak için geliyorsun. Uyuyacak olduktan sonra kal evinde otur uyu. Neyse kalktım ben. Hava kapalı berbat. Hava döktürüyor. Dedim şimdi bunun ne çenesi durur, ne suratı durur. Ah, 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 ah. Yodu, yodu annem. Ben bunu anneciğine bir vereyim de öyle gelelim devam edelim. Bu arayışı. Verdik paşayı şehzadeye annesine emsin diye. Sabah kalktım dediğim gibi. Hava döktürüyor. Dedim yandık. Dedim kalk buna. Saat 10 gibi falan yaptı kalktı. Hava nasıl yattığı yerden. Balkona çıktım ben döktürüyor. Dedim kalk, kalktı gördü. Başladı gene söylenmeye. Ama havanın yağışı öyle böyle değil. Hani öyle çisil çisil tane tane hava karardı döktürüyor. Karşı tarafı göremiyorsun yağışta.
Şimdi bu söyleniyor. Hani birimiz söylenirken birimizin susması lazım. O iyice gerildiği için ben de artık ses çıkarmıyorum. Alttan almaya çalışıyorum. Çok sabırlıyım. Bir de yani sabrım taştığı zaman da o da bilir. İyice dellenirim ben de. Baktım dedi sesimi hadi çıkarmayayım vır vır. Dedim Mükü sus. Ben sana demedim mi? Yani bu yapacak bir şey yok. Yani sinirlensen, öfkelensen yani bir şey yok. Kız yedik birbirimizi, odadan dışarı çıkmadık da yedik yedik. Kulaklığımı kopardı. Kuduz. <laughs> Öfkesinden. Neyse dedim ben kendi kendime. Öğlen yemeğimizi yedik. İşte yemek yerken millete işte geldik de yapamadık da çalışıyoruz da malışıyoruz da çene de durmaz. O hiç unutmam, biz İzmir Gümüldür'e tatile gittiğimizde Bodrum değildi. Dedik hediye alalım çocuklara bir şeyler diyerekten diye çarşısına çıktığımızda anam görmedi, tanımadığı insanlarla ahbap oluyor. Ben de hiç mesafeliyimdir. Oturan konuşur o. Artık onlara ya millete ne, millet de orada o şekilde mağdur. İki günde şöyle de böyle de. Neyse indik, bu fık fıklanıyor. Dedim gel dikkati dağılsın, hani oyun oynayalım, oynamayacağım dedi. Ha, öyle mi? Ben de dedim onun çenesini dinlemektense kulaklığı taktım kulağıma. Açtım müziği. Uzandım yatağıma. Başladım oyun oynamaya. Ama bu hırsından böyle odada deli dana gibi dolanıyor. Şimdi biz de sürtüştük. Yani benim bir de o şekilde sakin durmam onu daha çok delirtti. Ne yapayım canım? Arada bir bana seslenmiş, ben duymamışım. Ona da kızdı. Çünkü ben oyun oynuyorum. Şöyle dürteledi. Çıkardım kulaklığı, dedim efendim. İşte şöyle böyle sen beni dinlemiyorsun da etmiyorsun da. Dedim neyini dinleyeyim? Taktım başladım gene. Çünkü ben de başladım gerilmeye. Ondan sonra taktım. İkinciye gene bir şey. Çıksak da şöyle bir şey, bir tarafa mı? Ya nereye gideceğim bu yağmurda? Mecbursun, kaldın odada. Hiç olmadı onun tadını çıkar. Başladı bana artık. Beni dinlemiyorsun da o kulaklığı takıyorsun da müzik dinliyorsun da umurunda değil de ya umurumda olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Hani niye kendime o anın iki gününü zehir edeyim? Zaten oldu 1,5 günü zehir. Bir günü. Yani mecburen öyle geçecekmiş o günümüz. Onun tadını çıkaracağım. Ben sana dedim gelmeyelim diye. Buradan giderdik. Hava yağdı, döner evimizde otururduk yani. Ondan sonra işte şu kadar para verdim de ben de hiç gidene midene acımam.
Aman dedim kes sesini, sinirlerim bozuldu. Dedim seni mi dinleyeceğim ya, seni beni dinlemeyeceğim dedi. Seni dinleyeceğim ve müzik dinlerim dedim. Taktım gene ben ver. Anam hızını alamamış da üstüme böyle birden bir saldırdı o kulaklığı çekmek için onu dinlemiyormuşum diye. Nevrim döndü. Kulaklığımı kopardı. Dedim kulağımı koparacaktın. <laughs> Döndüm sen manyak mısın dedim be. Ne yapıyorsun sen? Müzik dinleyeceğine beni dinle diyor. Beni dinle diyor, delireceğim diyor. Ha, sen delireceksin ha. Dedim kulaklığımı mahvettin. Bir deliri verdim ben. Kalk dedim toptan gidiyorsun. Kalk. Yedik birbirimizi otelde didişleştik. İyi ki saç saça baş başa gelmedik. Gerçi biz öyle şeylerimiz, didişmelerimiz ondan çoktur da birbirimize şey yapmayız yani. Benim de ağzımdan çıkan laf tamam bitmiştir yani. Bir daha böyle dedim böyle dönmem yani. Tamam hadi yumuşadım kalalım yoktur bende. Bu ne olursa olsun. Ha, çok keskin kararlıyımdır. Hani o öyle değildir. Baktı gördü benim delirdiğimi de bilir o. Ben delirdim mi ne yapacağımı da. Dedim kopardın kulaklığımı da. Baktı ben kalk deyince çıkardı kulaklığını attı. Al dinle al dinle. Yürü dedim yürü. Kalk gidiyorsun. Ben kulaklık istemiyorum. Yürü. E daha bir günümüzde var da yarın açar da. Dedim bitti. Bu kadarmış dedim bu. Ben sana dediydim. Şimdi artık anladı benim şey yaptığımı. Dedim kalacaksan kal. Buyur kalabilirsin. Ama ben gidiyorum. Ben verdim paraya da acımam dedim ben. Kalırsa kalsın dedim ben. Ben dedim gidiyorum. Ha, sen kalacaksan burada dedim kal. Burada kendi başına dört duvar arasında döne döne söylen dedim ben. Dedim bir günden beri söylene söylene kafamı beynimi yedin. Ondan sonra yok kalmam biliyorum da zaten kalmayacağını. Aynı şekilde öyle ben dönmeye kalksam ben o şekilde yapıp da dönmem de hani acil bir şey oldu. Yani o dönmeye kalksa ben de kalmam o da kalmaz. Onun da kalmayacağını biliyorum. İşte artık başladı alttan almaya hani al kulaklığını ben Antalya'ya gidince sana ya yeni kulaklık almaktan değil o an sen bana 10 tane kulaklık da versen değil sen benim kafayı yedin zaten. Önemli olan o huzursuz ettin. O huzursuzlukta zaten bir gün daha orada kalsak kesin saç saça baş başa yoluşurduk biz. Çünkü artık ben de gerildim. O sakinleşti ben. Onun derdi beni delirtmekmiş herhalde.
Tamam dedi. Astı suratı. Şişirdi. O da otobüse bindi mi ben sıkıntılıyımdır. Yollar öyle uzun yola falan gelemem. Kendi aracın olsa onda bile illaki sık sık durulur yani. Yani hareketli olduğum için duramıyorum durduğum yerde. O da otobüse biner bitmez Antalya'dan işe gidecektir. İşe gider yatar uyur kalır. Böyle uyur. Nasıl uyur anlamadım ben. Ben şimdi gerildim iyice kopacağım. Bindik otobüse geliyoruz Antalya'ya. Bir de yatıp bir de arkasını döndü. Bir de koltuğa arkasını döndü yatıp uyumadı mı? Şimdi bu sefer de ben dellendim mi? Kalk. Kalk. Tık cevap da vermez. Ben de rast edesiye kadar dönüverdi bana, ne var? Uyumayacaksın dedim. Beni delirtti. Sen de uyumayacaksın. Uykum var. Uyumayacaksın dedim. Çok da aşırı uyur o. Antalya'ya geldik. Onu hayatta unutmam ben. O bayram tatilimizi. Zaten insan başta böyle kudurmayacak. Bir şeyin üstüne üstüne dikine dikine gitmeyecek. Gitmeyelim dediydim ona ben. Vardır bir şey. Benim de illaki bir şey, gönülsüz bir şey yaptım mı ille bir şey olur. Rabbimden gelen şey, yapacak bir şey yok. Dedim ben gidiyorum eve. Salmaz beni yapıştı. Bir de öyle huyu vardır. Ya bırak. Bir gün evde kalayım, ertesi günü o işe gidecek, ben işe gideceğim. Olmaz. Yürü. Onun çoluğu çocuğu da gitti tatile. Bizimkiler de tatilde. Neyse hadi gittik onlara. Biliyorum vırdır vır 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 yapacak. Artık üstümüzü başımızı attık makineye, oturduk artık. O çıkacak dedim, cebinden para varmış senin. <laughs> Bu kadar dedim, gelesiye kadar kudurduğuna göre senin cebin kaşınmış dedim. Ondan sonra oturduk, sakinleşti. Başladık oyun oynamaya. Hadi o gün de orada kaldık. Sabah oldu. İşe gideceğimiz zaman o işine, ben işime, oradan eve, evlere, o evine, ben de evime. Vardır onun öyle şeyleri. Bodrum'a gittiğimizde de, Bodrum tatiline gittiğimizde Belginler ayırttıydı oradan da yerimizi bir hafta. Onunla biz. Orada da parmağını çıkarttı geldi. <laughs> Bir şeyin üstüne gitti mi illaki bir şey oluyor. Yata binelim, yata binelim. Gezili işte otelden gelip söylüyorlar şu kadar dolara, bu kadar dolara ya da işte Türk parası. Sabahtan çıkıyorsun, akşam dönüyorsun. Konakladığın yerler var.
İşte ben de zaten denizi sevmediğim için yani öyle şeyim yok. Ben otururum. Ben daha çok dingin seviyorum. Mesela sessiz ya yeşillik bir yerde oturacağım. Kafa dinleyeceğim. Kulaklığımı takacağım. Öyle kendimi dinleyip ya müzik dinleyeceğim ya bir şey okuyacağım. Kitap okuyacağım. Mesela bu deniz kenarı olabilir. Sessiz, sakin. Ben öyle daha çok seviyorum. Fazla öyle haldır paldır küldür gürültülü yer değil. Her şey yerine göre o seviyor öyle. Zıt yönlerimiz de çok var. Bize herkes hayret ediyor mesela. Siz hayret çok güzel anlaşıyorsunuz. Dedi hani bazı ortak olmayan yönlerimiz de var. Gidelim yata. Kız ne yapacaksın denizin üstünde, deniz karşında, gir içine. Hiç çıkmadı o tatilde. Gidelim görelim. Nereye göreceksin? Neresi konaklarsa oraya görecek. Hadi gidelim dedim ben. Bu mayosunu falan giydi. Tabii durduğu yerlerde deniz. Ya dedim ben girmeyeceğim. İstemiyorum dedim ben. Bak dedim denizin açık olan yerinde duruyor mesela. Yattakiler denize atlıyor, giriyor, çıkıyor. Girme ablam dedim ben ona. Sen karışma. İyi ben karışmayayım dedim ben. Ondan sonra baktım bu durduğu yerde dedim üstüne can yeleği man yeleği giy üstüne. <laughs> Ay. Sen bu atlarken merdivene ayağını vur. Yukarı çıktı, sıcağı sıcağına anlamadı bu. Oturduk. Parmağı şişti, ayak parmağı. Dedim ne oldu? Merdivene dedi vurduydum dedi. Millet biz senin için geriye dönemez. Gittik. Girdiğimiz yerde, konakladığımız yerde işte o sahil beldesi bir yer işte ne olacak? Orada oturduk, yedik, içtik, döndük. Ağırdı sabah kalk. Allah'ım ya Rabbim. Bodrum'un hastanesini bilmeyiz. Hastaneye gittik. <laughs> Ay hiç unutmuyorum onu da. Dedim sana dedim ama değil mi? Zaten otelde çıkmıyorsun suyun içine. Ha, denizin ortasında durmuştu, atladın da ne oldu? Parmak gitti. Geldiğimizde Fatih'e falan çocuklara anlattıydık da Fatih de öyle diyor. Siz diyor işkence çekmen diyor. Gitmişsiniz oraya tatile değil diyor. Dedim vallahi sorma dedim. Yani bir şeyi böyle dikine dikine gittin mi ille bir şey oluyor. Ben fazla üstelemem, vardır. Bunda bir hayır derim ben. Olmayacaksa zorlamam yani. Zorlamanın anlamı yok. Mesela bir şeyi isterim. Bir yani denerim niyetlenmeye. Bir engel bir şey olur. İki, üçüncü de tamam derim. Bunda bir hayır var, kesin bir şey olacak. Bu olasıya kadar, olasıya kadar illaki olacak.
Yani ama anlatmak kalksan ondan bizim dolu dolu şeyimiz. Ama en unutamadığım o tatilde Side'deki onun delirmesi. Benim için hava hoş. Aman yağmurun sesini dinle. Ben her şeyden en küçük kötü bir ortamımdan bile mutlu olan bir insanım. Bilmiyorum, benim yapım öyle. Ne yapayım? Hani orada para verdim diye, dışarıya çıkamadım, denize giremedim diye. Niye orada 2-3 günümü zehir edeyim ben? Balkondan o yağmurun sesini o kadar güzel dinliyorsun ki uzanırım, alırım elime telefonumu ya da açarım oradan televizyonu. Hem yağmurun sesini dinlerim. O tatilimi de öyle geçerim. Yok ben verdim de, giremedim de, gezemedim de, edemedim de, paranla rezil ol dedikleri bu. Niye zehir edeyim? O anın tadını çıkar. Çık balkonda yağmuru seyret. Ne kadar güzel. Çık arada ıslan. Ben çıktım mesela balkonda, hafif böyle severim ıslanmayı. Islandım, girmiştim içeriye. O dört duvar arasında deli dana gibi delirdi. Hiç onu hiç unutma. Ay üstüme atlayışını görecektiniz. Onu dinlemiyorum diye hızını alamadı. Kulaklarıma şöyle yapıştı, böyle geldiğini var. Kulaklığı çekmek için yani. Kulaklığımı da kopardı. Neyse, bunu hiç unutamadığım anılarımdan bir kız çok var öyle anılarım benim onlarla. Hele bir anneciğimle var, rahmetliyle. Kışın kışında. Neyse, o da kalsın sonraya. Evet, inşallah kahvelerinizi elinize alıp keyifle seyrettiğiniz bir video olmuştur. Böyle aklıma geldiği sürece siz sorarsanız, yorumlarda yazarsanız mesela 28 bilmem ne şöyle böyle yorumlarda duymak istediklerinizi aklıma gelebilir yani, benim de anılarım düşünerekten gelmiyor bu. Yani aklıma geldiği sürece anlatmaya çalışacağım. Evet, şimdi artık gideyim ben. Gitme zamanım geldi. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.